Merhabalar, Üretim Sahnesi Podcast'imizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Abdullah Karadağ. Ben Esat.
Ben Yalçın.
Ben Mustafa.
Ben Muhammed.
Abdullah abi hoş geldiniz.
Merhabalar Esat'cığım, hoş bulduk.
Sizi kendi cümlelerinizle tanıyabilir miyiz?
Elbette. Benim ismim Abdullah Karadağ. Elazığ doğumluyum. 2002 İTÜ Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği mezunuyum. Aynı okulda yüksek lisans yaptım. Şimdi yine aynı okulda ulaştırma mühendisliğinde doktoraya devam etmekteyim. Sivil toplum hayatım Teknik Elemanlar Derneği'ne 2006 yılında yönetim kurulu üyesi olarak başladım. Halen orada devam ediyorum. Şu anda İstanbul İl Başkanıyım Teknik Elemanlar Derneği'nde. İş hayatımda 2003 yılında İspak AŞ Ar-Ge'de yazılım mühendisi veya elektronik mühendisi olarak başladı. Uzun yıllar orada çalıştım. Yani çeşitli pozisyonlarda bulundum. Yazılım uzmanı, akabinde takım lideri, akabinde akıllı şehir koordinatörü, Ar-Ge koordinatörü gibi pozisyonlarda çalıştıktan sonra bir süre özel sektörde çalıştım. Yapay zeka, siber güvenlik gibi konularda uzmanlaştım. Ardından 2018 yılında Türk Hava Yolları Teknik AŞ'de proje yöneticisi olarak başladım. Orada da takriben 2,5-3 yıl çalıştıktan sonra daha önce defalarca deneyip bir türlü kuramadığım iş kurma evresine girdim tekrar. Burada havacılık pandemiden dolayı havacılık sektörünün bir miktar durağanlaşmasından dolayı hem doktoramı bitirmek üzere Türk Hava Yolları Teknik'ten ücretsiz izne ayrıldım. Bir taraftan da önümde bazı iş fırsatları vardı. Ben de Hinda Akıllı Şehir Teknolojileri şirketine ortak olarak katıldım. Şu anda da akıllı şehir, yapay zeka, akıllı ulaşım konularında danışmanlık, Ar-Ge gibi ürünler çıkartmaya çalışıyoruz. Evliyim, 4 çocuğum var.
Çok teşekkür ederiz. Siz şimdi bahsetmiş oldunuz ama ben tekrar bir sormak isterim. Eğitim hayatınızı biraz daha detay ele alacak olursak, o yıllarla alakalı ne söylemek istersiniz?
Ben eğitim hayatım İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme bir yıl, yani daha öncesinde Elazığ'da okumuştum. Liseyi okul birincisi olarak bitirdikten sonra İstanbul'a geldim. Bir sene hazırlık okuduk. Tabii burada hani kaydın biraz daha eğlenceli olması için işin o yönünü de vurgulamak isterim. Ben geldiğimde iki kelime bile İngilizce bilmiyordum İTÜ'ye geldiğimde. Hatta hiç unutmuyorum, İngilizce hocası eğer bir sorunuz olursa işte what does çift tırnak açıp işte o her merak ettiğiniz her neyse onu söyleyin, sonra da mean deyin. Yani atıyorum polis kelimesini anlamadınız. What does police mean diye sormamızı istedi. Benim de birinci sorum what does what mean <laughs> olmuştu. Çünkü Fransızca görmüştüm lise hayatımda, ortaokul hayatımda. Öyle başladı İTÜ ama hazırlık çok zevkli geçmişti. Hani neredeyse dereceyle bitirdim diyebilirim hazırlığı. Sonrasında biraz daha benim için sıkıcı bir dönem başladı. Lisedeki derslerin tekrarı gibi birinci sınıf. Daha sonra İTÜ'nün farkını anlamaya başladım. Biraz daha fazla çalışıp hani vasat bir ortalamayla aslında eğitim hayatım sona erdi. Akademisyenlik çok fazla düşünmedim. İş hayatına atılmayı düşünüyordum. O yüzden okuldan hemen sonra yazılımla alakalı eğitimler, profesyonel eğitimler almaya başladım. Aklımda hep Ar-Ge yapmak vardı ve o kapsamda da İSPAK AŞ'de yine Ar-Ge bölümüne geçiş yapmak istedim. Orada başladım. Eğitim hayatını yüksek lisansla yine de devam ettim. Biyomedikali bitirdim. Ardından doktorayı yapmakta olduğum işlerle bir paralellik göstersin diye ulaşım alanında yapmayı düşündüm. Çünkü bizim İş hayatında çok sayıda Ar-Ge projemiz olmuştu. Bu projelerin bazılarının teze dönüşebileceğini düşünüyordum. O kapsamda da başladık ama iş yoğunluğum çok arttı. Sivil toplumla ilgili sorumluluklarım da çok arttı. Bir taraftan aile var. Dolayısıyla bir türlü bitiremiyorum doktorayı. Şu anda da tez aşamasındayım. İnşallah bir makale verip tezi bitirdikten sonra bitecek ama epey bir uzadı. Eğitim hayatım bu şekilde Esat'cığım.
Abi çok teşekkür ederiz. What does what mean? Çok güzel bir cümle oldu. Est-ce que tu parles français?
Je parle français. Oui.
Teşekkür ederiz. <laughs> Eğitim hayatınızdan bahsettiniz. Hinda'ya gelene kadar farklı pozisyonlarda görev aldınız. Farklı şirketlerde.
Evet.
Burada almış olduğunuz rollerde ya şu görevimi de söylemeden geçemem veya mutlaka şuraya dikkat edilmesini isterim gibi eklemek istediğiniz bir nokta var mı Hinda'dan önce?
Ya tabii ki ben kariyerimden pişman değilim. Mezun olduğumda özgeçmişimin tepesinde ben Ar-Ge yapmak istiyorumla alakalı bir paragraf vardı. O kapsamda Ar-Ge'ye başladım. Ben ilerleyen yıllarda işletme yüksek lisansıyla o alanda yöneticilik yapacağımı düşünüyordum. Ancak işte takım lideri ve Ar-Ge koordinatörü gibi pozisyonlarda çalıştım. Hoş, yani teknik insanlar olarak yöneticilik bazen o kadar cazip de olmayabiliyor. Hani Türk Hava Yolları teknikle beraber işin yöneticilik tarafını da daha üst düzeyde deneyimlemiş oldum. Özel sektörle ilgili yani kendi firmamı kurmak üzerine defalarca teşebbüslerim olmuştu. Birkaç kez arkadaşlarla bayağı bir yaklaşmıştık. Hatta bir seferinde artık firma kapsamında ziyaretlere de başladıktan sonra iptal olma durumu oldu. Dolayısıyla en nihayetinde o hedefime de yaş 40 da olsa ulaşmayı da nasip etti Allah. Dolayısıyla hemen her şeyi deneyimlemiş oldum. Çok kısa bir özel sektör tecrübem oldu. Onun da bana çok katkıları olmuştur. Özellikle yapay zeka ve siber güvenlik anlamında bana yeni bir ufuk kattı ki şu anda işimi de o alandan devam ettiriyorum. Yani esasen gömülü yazılım, gömülü sistem dediğimiz alanda uzmanım.
Ticari anlamda yönümü değiştirdim. Yapay zeka, akıllı şehir, akıllı ulaşım üzerine çalışıyorum.
Abi teşekkür ederiz. Hinda bugün bir akıllı şehir teknolojileri firması. Ben burada şunu merak ediyorum.
Evet.
Siz bugün Hinda'da ne yapıyorsunuz? Ve bunun da ilerleyen kısmında akıllı şehir teknolojileri nedir? Bugün akıllı şehir üzerine farklı yayınlar görüyoruz. Kurulan yeni firmalar var. Farklı disiplinlerden buraya dahil olan insanlar var. Görüş bildirenler var. Bu meseleyi nasıl doğru okuyabiliriz? Sizin buradaki payınız nedir? Hinda ne yapıyor?
Ben akıllı şehir tanımıyla başlayayım. Akıllı şehir böyle bir takım kitabi tanımları var. Şimdi ben onları söylerim ama hani özellikle gençler çok ilgilenmeyecektir o tanımla. Ben şöyle tarif ediyorum. Bir insan düşünün, bir insan beş duyu organıyla çevreyi algılar. Beyninde bunları yorumlar ve eli, kolu, ayağıyla diğer organlarıyla buna tepki verir. Akıllı şehirler de böyle düşünebilir. Akıllı şehirlerde çevreyi algılamakla ilgili sensörler var. Bunlardan gelen verileri işlemek üzere güçlü bir bilgi işlem altyapısı var merkezde. Yapay zeka gibi teknolojiler üzerine kurulmuş. Yine sahada bu işleyip yorumlandıktan sonra bu veri bunu sahaya yansıtacak şekilde, onlara da İngilizce actuator deniyor. Bu komutları sahada uygulamaya yarayan kontrol sistemlerinden oluşan sistemler var. Sistematik yapı bu şekilde. Peki hedef ne? Hedef nasıl ki akıllı ulaşımda şöyle başlamıştı. Bir takım mesela yollar var. Bu yollardan diyelim ki saatte belli bir miktar araç geçirebiliyorsunuz. Veya bu yollar kesiştiği zaman oradaki kapasite iyice daralıyor. Buraları aşmak için akıllı ulaşım sistemleri kullanıyor. Yani mevcut yeni yol yapmadan, yeni yol yapma maliyetine katlanmadan mevcut yolların verimini, kapasitesini arttırmak üzere işte elektronik sistemler kullanılıyor. Böyle olunca biz buna akıllı ulaşım diyoruz. İşte mevcut bir şehire yeni şehirler ekleme maliyetine girmeden mevcut olanı verimli kullanabilmek için bilgi ve iletişim teknolojilerinden faydalandığımız zaman buna da akıllı şehir deniyor. Hinda bu konuda ne yapıyor? Tabii ki ilk önce bir kere ülkemizde akıllı şehir farkındalığı biraz yeni yeni oluşmaya başlıyor. Bu kapsamda belediyelerin strateji, vizyon, yol haritası ve projelerini hazırlıyoruz. İşte sürdürülebilir hareketlilik master planlarını hazırlıyoruz. Bir taraftan da kendi Ar-Ge'mizi yaparak kendi ürün yapay zeka temelli trafik algılama kontrol sistemleri tasarlamaya çalışıyoruz. Kabaca bunları yapıyoruz. Yani şehrin sorunlarını yapay zekayla ve teknolojiyle çözüm arayışındayız.
Teşekkür ederiz. Peki aklımızda biraz daha somutlaşması için bizimle paylaşabileceğiniz bir örnek çalışmanız var mı Abdullah abi?
Var, yani Yaptığımız çalışmalar Bursa Büyükşehir Belediyesi Akıllı Şehir Strateji ve Vizyon Projesi yapıldı. Ben firmaya katılmadan önce Arnavutköy Belediyesi'nin de benzer şekilde Akıllı Şehir Strateji Yol Haritası projeleri çalışıldı. Bir açık veri platformu oluşturuldu. Bu bir yazılım platformu. Belki sizler de deneyimlemiş olabilirsiniz. Bugünlerde özellikle dünyada birçok şehir kendi sistemlerine sürekli yatırım yapıp bazı uygulamalar geliştirmek yerine ya acaba biz bu verilerimizi halka açsak, geliştiricilere açsak, gönüllülere açsak, onlar kolektif bir zeka ile acaba daha iyi şeyler ortaya koyabilir mi diye verilerini açık platformlarda paylaşıyorlar. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne de bu şekilde bir platformu açıkveri.bursa.bel.tr platformunu biz yapmış olduk. Onun haricinde Eskişehir ve Konya şehirlerinin sürdürülebilir master planları diyebileceğimiz İngilizce SAMP olarak geçiyor. SAMP planlarını yapıyoruz şu anda. Yine eş zamanlı olarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın Türkiye Akıllı Ulaşım Sistemleri mimarisini yürütüyoruz. Ve devam eden Ar-Ge projelerimiz var. Onlardan bahsetmiştim. Özellikle sinyalize kavşaklarda kamera tabanlı bir sistemle yapay zekadan da yararlanarak araçları sayma, sınıflama ve buna istinaden yeşil sürelerini optimize etme ile ilgili bir ürün üzerinde çalışıyoruz.
Peki gelecekte akıllı şehirler nasıl bir noktaya evrilecek?
Şöyle.
Türkiye'deki belli başlı şehirlerin en azından bu noktadaki gelişimi nasıl olacak? Siz nasıl bir pay kapatmayı umuyorsunuz bu gelişimde? Neye yön vermek istiyorsunuz? Daha doğrusu böyle sormuş olayım.
Ya biz ki işin strateji, uygulama, yol haritası kısmına odaklanmakla aslında şuna öncülük yapmak istiyoruz. Akıllı şehir dendiği zaman her ne kadar teknolojiyle çok ilişkili bir kavram olsa da salt teknolojiyi anlamamak lazım. Yani bir yerden sonra şehirlerin teknoloji çöplüğüne dönüşmemesi lazım. Çünkü bu şekilde oluşmuş, bir süre kullanılmış, sonra atıl kalmış çok sayıda teknolojik uygulama olduğunu biliyoruz şehirlerde. Zaten bu kapsamda şehirleri de dolaşıyoruz. Bunu bu hale getirmemek için bunların birbiriyle ilişkili belli bir strateji ve vizyon çerçevesinde koordine edilmiş şekilde, en verimli şekilde kullanılabilmesi yolunda hem eğitimler veriyoruz, hem strateji planları hazırlıyoruz, hem de onların hayata geçmesi için projeler öneriyoruz. İleride ne olabilir? Tabii ki burada işte doğrudan yapay zekanın belediye başkanlığı yaptığı şeklinde böyle ütopik görüşler de var. Hatta insanların da bu fikre çok soğuk olmadığını söyleyebilirim. Hani bunun nedeni makinaların çok süper olmasından ziyade insanlarla ilgili bir güven erozyonunun oluşması galiba. Dolayısıyla böyle ütopik şeyler var ama ilk etapta şey gibi düşünün, otomasyon sistemlerini biz genelde seviyelere ayırırız. Seviye 1'den seviye 5'e kadar. Seviye 5'te hemen hemen hiç insan eli değmeden her şeyi makinaların yaptığı bir seviyedir. Seviye 1'de de hiç makine müdahale ya da seviye 0'da hiç makine müdahalesi yoktur. Her şey manueldir. İnsanlar yapmaktadır. Dolayısıyla şehirler burada adım bu seviyeleri atlayarak o 5. seviyeye ulaşma hedefindeler. Tabii bu mümkün olur mu olmaz mı onu bilmiyoruz. Ancak nasıl ki arabalarımız gittikçe otonoma dönüşüyor, gittikçe seviyeleri yükseliyor. Günümüzde artık seviye 3'leri görmek, seviye 4'ten bazı örnekler görmek mümkün. Şehirlerde de tahminim bu yönde bir ilerleme sürecektir. Yani seviye 5'i belki çok idealist bulabiliriz. Belki hiçbir zaman ulaşılamayacak bir hedef. Ama bütün şehirler de aynı zamanda o hedefe doğru koşuyor.
Sivil toplum kuruluşlarındaki çalışmalar sizin iş hayatınızı veya bireysel hayatınızı ne yönde etkiledi, ne yönde katkıları oldu? Bu konuda biraz bahsedebilir misiniz?
Öncelikle bu soruyu teknik insanlar açısından cevaplamak isterim. Çünkü TEKDER, Teknik Elemanlar Derneği, teknik elemanlara hitap eden bir dernek. Teknik elemanlar yapısı itibariyle işiyle çok özdeşleşmiş, çoğu zaman sosyal hayatını ihmal eden ve çevresiyle iletişimi sınırlı olan insan anlamına geliyor pratikte. Yani teorikte böyle olmak zorunda değil. Ama çevrenize bakarsanız mühendislerin bu anlamda veya teknik diğer insanların bu anlamda çevreleriyle daha izole olduğunu, daha iletişim sorunları yaşadıklarını görebilirsiniz. Hatta yazılımcılar özelinde bununla ilgili çok fena acıtıcı karikatürler vardır. Ben de bir yazılımcı olarak bunları maalesef çok eleştiremiyorum da. Çünkü benzer örneklerini görebiliyoruz hayatımızda. TEKDER ve TEKDER gibi dernekler bizi böyle insanlara dönüşmekten kurtarıyor. Ben o yönden TEKDER'e çok şey borçluyum. Ben daha sosyal bir insan haline geldim. Peki yani sivil toplum dernekleri niçin? Genelde gençlerden ben şu soruyu çok duyarım. TEKDER'in bana ne faydası var? Veya bu TEKDER ismini çıkarın, onun yerine başka bir dernek ismi koyun. Ben soruyu değiştiriyorum. Diyorum ki soruyu böyle sormayalım. Soruyu şöyle soralım. Ben TEKDER'de topluma nasıl faydalı olabilirim? Aslında benim çıkış noktam bu. Ben faydalı olmak istiyorum ve bunu nerede yapabilirim? Ben kendime en yakın bulduğum bir dernekte teknik kökenli olmam dolayısıyla teknik işlerle alakalı sosyal hayatta topluma ne fayda verebilirim diye TEKDER'e dahil oldum. Şu anda da o yolda devam ediyorum. Gençlere de tavsiyem soruyu böyle sormaları. Böyle sordukları zaman daha rahat cevap alacaklar ve daha inşallah faydalı olacak. Çünkü bizim topluma biraz faydalı olmamız lazım. Sizin en hayırlınız başkalarına faydalı olandır şeklinde sanıyorum bir hadis de vardı. Dolayısıyla biz onun bana ne faydası var, bunun bana ne faydası var şeklinde bir modern kaygıyla değil, biz burada nasıl faydalı olabiliriz? Çünkü nihayetinde hepimizin hedefi Allah rızası. Allah rızasını kazanmanın bir yoludur bu tür derneklerde görev alıp insanlara faydalı olmak. Ben öyle düşündüğüm için o derneğe dahil oldum ve o şekilde devam ediyorum. Bununla beraber derneklerden bir şey faydalanmak da ayıp bir şey değil. Mesela biz kardeşlerimize staj ayarlıyoruz. İş arayan kardeşlerimize iş buluyoruz. Teknik eleman arayan, yönetici arayan şirketlerimize bunları buluyoruz. Öğrencilerimize mentörlük hizmeti veriyoruz. Teknik geziler yapıyoruz. İşte halkımız için paneller, seminerler düzenliyoruz. Online teknik mola dediğimiz programları düzenliyoruz. Bazı konularda basın bildirileri yayınlıyoruz. Yani toplumda kimsenin sahip çıkmadığı farz-ı kifaye dediğimiz konular var. Onlarda birilerinin söz söylemesi lazım. Uyarılması gerekiyorsa bir takım yetkililerin uyarılması lazım. Veya uyarılmadan önce yetkililer gelip biz böyle böyle bir proje yapacağız, bunun topluma dönüşü nasıl olur, sizin bu konuda fikirleriniz nedir diye sorarsa bizim onlara bir cevap üretiyor olmamız lazım. TEKDER bu fonksiyonları icra ediyor. Dolayısıyla TEKDER'in insanlara faydası var. Biz de oraya katıldığımızda bize faydası var. Ama dediğim gibi doğru soru, biz orada nasıl faydalı olabiliriz olmalı. O zaman Allah rızasına daha yaklaşabiliriz.
Şimdi Hinda'yı ele almış olduk. Akıllı şehirleri ele almış olduk. Sivil toplum ayağına biraz değinmiş olduk. Tabii bunları konuşmuş olduk ama çok da derinine inmedik. Bunun derinine inecek arkadaşların sizi özelde bulması gerektiği taraftarıyız. Peki bütün bunların sentezinde Abdullah Karadağ'ın kendi için çizmiş olduğu gelecek planı nedir?
Şimdi gelecekten neyi kastettiğimiz de önemlidir. Konuda da belki biraz size farklı gelecek görüşlerim olabilir. Birincisi, ben ortaokulu, liseyi okurken bir ikilem yaşıyordum. Yani bir taraftan bir takım dini ilimler diyebileceğimiz ilimler var. Bir de fenni ilimler diyebileceğimiz ki bunun ayrımının da yanlış olduğunu sonradan öğreniyorum okuduğum kaynaklardan. Aslında özünde her şey bir. Bütün ilimler aynı kapıya çıkıyor ama netice itibariyle şöyle bir dünyayla karşı karşıyaydık. Teknoloji konusunda gayrimüslimler belli bir seviyeye gelmiş ama bir taraftan ahlaki noktada onun belki tam zıttı seviyede, daha alçak bir seviyedeler gibi görünüyor bize. Yani bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış onu herkes kendisi değerlendirebilir. Ama daha tam olgunlaşmamış Abdullah'ın gözünden dünya o şekildeydi. Ben de buna baktığım zaman ya ben acaba bu ikisinde birden bir seviye yakalayıp bir denge oturtabilir miyim kişisel hayatımda? Hep buna yönelik bir gayretim oldu. Dolayısıyla mesela geç ilerleyen yaşlarda Arapça öğrenmeye falan da başladım. Belli seviyeye kadar ilerlettim.
Hep böyle iki taraftan bir gayretim söz konusu oldu. Bir taraftan işte yüksek lisansımı, doktoramı türlü türlü zahmetlere rağmen hala bitiremediğim halde uğraşıyorum. Dolayısıyla böyle bir şey. Hani gelecek derken de işte geleceğin en ötesi ahiret oluyor. Yani ölümden sonrası da bir gelecek. Dolayısıyla asıl oraya bir şey hazırlamış olmak gerekiyor. Yani elbette ki en büyük hayalimiz her Müslüman gibi Allah'ın rızasına kavuşmuş bir şekilde canımızı teslim etmek. Ama bu dünyadaki hayalimiz derseniz burada çeşitli rollerle bakmak lazım. Yani bir babaysanız bir babanın hayali güzel çocuklar yetiştirdiğini görüp o şekilde canını teslim etmek. Bir meslek açıdan baktığınızda işte Hinda'nın veyahut da ben hangi kurumdaysam o kurumun belli bir hedefe varmış olduğunu görmek bir hedeftir. Ya da tek deri düşünüyorsak işte Türkiye'ye ve dünyaya yön verebildiği, en azından belli konularda yön verebildiği bir günün hayali varılmak istenen noktadır. Dolayısıyla her bir rolümüz için farklı bir hayal söz konusu. Bunların kimisine ulaşılır, kimisine ulaşılmaz ama sonuçta o yönde adımlar atıyoruz.
Bizim her bölümümüzde bir kısmımız oluyor. Biz burada sadece Abdullah diyerek size bir zaman bırakmak istiyoruz. Varsayalım ki sizi dinleyen şu an meslek lisesinde öğrenci olan insanlar da var. Mutfakta yemek yapan belki yaşı evvel bir hanımefendi de var. Bütün bunların neticesinde dinleyicilerimize ne söylemek isterdiniz? Sadece Abdullah olarak.
Yani elbette ki günün sonunda bir toplumda yaşıyoruz. Yani biz bu toplumun huzurlu olmasını isteriz. Erkeğiyle, kadınıyla, çocuğuyla, genciyle belli bir huzur ortamını sağladığımız zaman, bir birlikteliği sağladığımız zaman, insanlar birlikte çay içip, birlikte hayal kurup, birlikte yol alabildikleri zaman mutlu oluruz. Dolayısıyla burada hiçbir rolün diğer bir role göre bir üstünlüğü olduğunu düşünmüyorum. Yani şu anlamda hani takva anlamında bir üstünlük insanlarda olur. Derecelerine göre herkesin bir takvası vardır. Ama roller bir üstünlük vesilesi değildir. Yani bir insan baba olur, başka bir insan çocuğu olmaz, başka bir insan hiç evlenmez, başka bir insan anne olur, başka bir insan bir çalışan olur, başka bir insan bir öğretmen olur. Bu roller Allah'ın bize verdiği nimetlerdir. Hepimize verdiği farklı farklı nimetler. Ona göre bir sınav veriyoruz. Günün sonunda da onun hesabını veriyor oluruz. Ama hepimizin ortak amacı bir huzurlu toplum haline gelebilmek, birbirimize huzur vermek ve güzel bir şekilde yaşamak. Bununla ilgili toplumda gördüğüm sorunlar var. Yani böyle biz, onlar ayrımı gibi şeyler var ya da erkekler, kadınlar gibi şeyler var. Bu meselelere böyle yaklaşarak biz galiba bazı şeyleri çözemiyoruz. Bizim şöyle bakmamız lazım. Doğru ve yanlış, işte zulüm ve adalet. Yani kavramlar üzerinden. Vay efendim kadınlar şöyle şöyle yapıyor, erkekler şöyle şöyle yapıyor, öğretmenler böyle böyle yapıyor. Değil. Yani belli bir kitleyi savunma üzerine bir rol üstlenirsek oradan bir çözüme ulaşamayız. Bizim bütün haksızlıkları kimden gelirse gelsin düzeltmek adına çabamız olmalı. İster erkeklerden gelsin, ister kadınlardan gelsin, ister öğretmenlerden gelsin, ister doktorlardan gelsin, ister siyasetçilerden gelsin, fark etmez. Yanlışları düzeltmek üzerine, haksızlıkları önlemek üzerine, güzellikleri hakim kılmak üzerine bir çabamız olmalı. Benden ondan diyerek değil de kim haklı, kim haksız, kimin söylediği daha faydalı, o zaviyeden hep olaylara bakıp değerlendirmemiz lazım. Ve ne olursa olsun birlikte çay içebilmemiz, sohbet etmemiz, sorunlarımızı mümkün mertebe konuşarak çözmeye çalışmamız lazım. Tabii ki bunların belli sınırları var ama en büyük gayretimiz bu olmalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bu da çok ufuk açıcı bir bakış açısı oldu. Çok sağ olun tekrardan. Teşekkür ederiz. Peki Abdullah abi, biz burada bazı meseleleri konuşmaya çalıştık, gayret ettik. Ama bu meseleler hakkında daha derinlemesine sizinle iletişime geçmek isteyenler olabilirler. İletişime geçebilirler mi?
Elbette.
Geçebilirlerse nasıl geçebilirler?
Mail adresi abdullah.karadag@hinda.city.
Çok teşekkür ederiz. Üretim sahnesinin bugünkü bölümünün sonuna geldik. Katıldığı için Abdullah Karadağ'a çok teşekkür ediyoruz. Bizi dinlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.